Seyhan Belediyesi Tellidere Kreşi Öğretmenlerimizden siz sevgili çocuklara mesajımız var. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın bu yıl tam 100. yılı. Evlerdeyiz ama yalnız değiliz. Gönül gönüle bayramımızı şenlik havasında kutlamaya var mısınız?
Varlığından güç aldığımız çocuklarımız, yüzünüzdeki gülümsemeyle, kalbinizdeki sevgiyle sizleri çok özledik.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı yaklaşıyor.
Ve sizlerle birlikte bu bayramı evlerimizde büyük bir coşkuyla kutlayacağız.
23 Nisan günü dans edip hayal edeceğiz. Umudumuzu kaybetmeyeceğiz.
Evlerimizi süsleyip bayraklarla İstiklal Marşımızı söyleyeceğiz.
Size söz, yine güzel günler göreceğiz. Size söz, 7'den 70'e tüm Türkiye gülümseyeceğiz.
Dünyanın en güzel, en renkli çiçekleri sizin gülüşlerinizde açan ve bir daha solmayacak olandır.
Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler geleceğin bir gülü, yıldızı ve ikbal ışığısınız.
Memleketi asıl ışığa boğacak olan sizlersiniz.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun çocuklar.